Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte süper bir videoyla yine karşınızdayım. Arkadaşlar ben hep sesi kısık geliyorum. Çünkü yani hiç telif yemek istemiyorum. Zaten baktık 1 milyon yani telif yediğimiz o kadar çok video var ki. Telif yemişiz, bir şey olmuş, yapılmamış yani gönderilmemiş o kadar çok video var ki. O yüzden ben de daha çok şey yapmamaya çalışacağım. Yani Hayra, sahte Hayra. Ben de Kayra, Hayrak. <laughs> Çok güzel. Ben de Kayra'yım ama. O da Hayra. Yani atlarımız benziyor. Hayra Türk, <laughs> Hayra Türk de ismi Türk mü? Türkçe'de Hayra diye bir isim mi var? Ama olsun. Türk mü Türk? Aha. <clears throat> Nane nane. Heh tamam, ulti ulti ulti. Ya benim ultim gıdımda kalacak şimdi değil mi? Hayır, sahte hayranın ultisi gıdımda kalacak. Ya da benim ultim. Aa! Ya kendi ultisi için bir tane daha koy. Alana gidecek ki. <laughs> Pet like. Gerçek hayran değil, onu bildiğim için. Aa, ne oldu ya? Oy, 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 oy. Arkadaşlar bu arada Roblox'ta ben bayağı bir kasıldım. Zaten paramı göstereceğim size. Yani ben hiç Robux harcamadan kasılıyorum.
Çünkü yani param yok. Yani ya para harcamak saçma geliyor. Para niye harcayayım ki, kasılabiliyor. Ama yani şey de oluyor. Trade olmadığı sürece siz mesela yani daha şey ben yani o mesela maçlar biliyorsunuzdur. Ya da en şey iyi yani bilinen Roblox oyuncusu at kafası geldi başkan falan filan. Ama gerçi at kafası şey oynamıyor Pet Simulator. Olsun. Neyse geldi başkan falan biliyorsunuzdur çoğunuz. He ya ben bu Grim Reaper'ın ne yapmadım sizce? P P P P D D. Ben bunu da P P yapmadım. P P. Sen P. Ya bunu da Pepe yapmamışım. Ah. Pepe. Pepe oluyor. Pepe. Sen Pepe'sündür. Yok bu da Pepe değil. P. P. Her şeyi Pepe yaptım. Bütün adlar Pepe, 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 Pepe. TH Grim Reaper. Şimdi artık korkunç olmadı. Ne? Ben açamıyorum. He açıyorum tamam ya. Ben bundan açıyorum artık. <laughs> Bundan mı açıyorsun? Ben bundan <laughs> açabiliyorum. Tabii ki de bölgeye kasıyor. Yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten tek çok param. Yani ben kendim kasılmayı seviyorum. Niye bilmiyorum. He, Bay Doktor Real. Arkadaşlar yani çoğu kişi bu elmasa pet vermiyor. Ya hediye basıyor ya da cancı yapıyor yani. Ha bak bu kadar elmas gösteriyorum adamlara. Bay Doktor'a zaten gösteremedim. Herhalde gösterdim ya. Gördüğünüz gibi yani bunları veriyorlar. Ben yani bu kadar elmasa şu 8 milyarlığı aldım. O yüzden yani kabul etmiyorum.
Anladınız mı? Eskiden daha çok yani böyle pet dağıtımı oluyordu. Şimdi artık pet dağıtımı bırakıldı resmen. Yani artık pet dağıtınca mesela 1 milyar diamond elmasım olsa anca bana 1 milyarı belki verirler. Yani resmen trade'ler sanki komple gitti gibi. O yüzden yani buna göre o yüzden sıkıntı yani. Mesela ben o kadar elma sadece o kadar 50'si yoktu bile. Onu aldım. Gösterdim zaten. O Wolf'u aldım. Ama artık veren yok yani. O pet hatta o kadar elması değil. 400.000 elmasa o Wolf'u aldım. Onun 250 daha çoğunu yani bunu alıyorum. O kadar elmasa bana K vermeye çalışan vardı. Ben milyon bile takmıyorum. Yani işte bu sıkıntı. Bana bazen evet 5 1 5 milyon değil. 5 milyar veriyordu birisi ama benim de 5 milyara ihtiyacım yok. Benim 15 milyara ihtiyacım var. Ama yani yine de güzel. Yani adamlar iyi petler veriyor. Bazıları ama yani şeymiş gibi, oyuna daha yeni başlamış gibi bir güçlü o değil, pardon, yanlış. Yanlış. Çünkü onu herkes yapmıştır illa. Yani oyunda böyle şey var artık yani. Yani milyar elmas verince anca milyarlık bir şey alırsın yani. Milyar elmas da daha yeni bulundu resmen. Bu yüzden sıkıntı ediyorum. Saat 10 oldu mu ya? Olmamış, tamam.
Oyunda artık yani elmas önemli mi değil mi? Yoksa tek shop parası mı önemli? Yoksa önemli değil mi o da? Yani hiçbir şey belli değil. Oyunda herkes artık ucuza kaçmaya çalışıyor. Yani fiyatı ucuzlayabildiği kadar ucuzluyor. Bu sıkıntı. Yani mesela ben dediğim gibi söylemiştim ama artık öyle bir verse zaten adam bütün yani veremez, imkansız ya. Gösterir sonra trade kapar. Gösterir sonra bir şey yapar. O TH Grim Reaper'da yani iki tane şey, bu arada adam çok yani şeye verdi. Ben mesela elmas verdim. Ben elmas verdim, bir de TH Grim Reaper'ı gösterdi. O zaman da iki vampir verdim. Bir de birkaç elmas. Sonra 550 milyona aynı elması geri aldım. Bu da mesela şeydi. Bu adam için yani muhtemelen adam şu an battı. <laughs> Adam battı. Bu da kötü bir şey. Kötü bir şey diyor ama gülüyor. Oo, iyi para geliyormuş. Tamam. Al. Koş koş pata pata pata. He, bu dropper şeyden geçmiyor ama. Evet. Daha parayı kaça katlayan bilmediğimiz şeyden geçmiyor. Bir de şey var değil mi? Parayı şunu yani hiç kimse şunun parayı kaça katladığını bilmiyor. <laughs> Bu çok komik yani. Belki bile katlıyor. Yani katlamıyor. Yani 1 çarpı 1 hiçbir şey yani 1 ediyor. Belki katlamıyor. Belki katlıyor. Belki süs. Yani muhtemelen hiç kimse onu süs düşünmez. Yani çünkü yani neredeyse bütün paramızı harcadığımız şey odur.
Her zaman insanlar nedense onu da alıyor yani. O olunca sanki daha bir katlıyormuş gibi. Süs alanlar varsa. Hiç kimse onu süs düşünemez. Ben dışında. Ben düşünüyorum. Aa, tavan açık. He şey. Dropper'lar oradan gelecek. Tamam, anladım. Tavan açık değil. Tavan açık ya da evet, tavan açık. Tavan hala açık. Neyse, devam edelim. Para alma sesi de yaptım. Uy. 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 Ne ya? Uy mi? Uy mi? Neyse ama. Ah, şunu al. Geri çık. Dropper'ı koy. Tekrardan in. İnene kadar 5 yıl geçsin. Sonra geri çık. Tekrardan bir şey al. Sonra iki şey gelsin. Sonra çıldırırken tekrardan aşağı in. Tekrardan git. Tekrardan al. Tekrardan çık. Paran yetmesin. Tekrardan atla. Tekrardan geç. Tekrardan al. Tekrardan al. Tekrardan al. Aa, param <laughs> yine yetmiyor çünkü. Aa, şimdi ama çok şey açıldı. Bunlar çok pahalı. Tekrardan al. Tekrardan git. Tekrardan Mega Dropper koy. Bu sefer haydi Dropper geldi. İn aşağı. Paran yetiyor mu bak. Gel. Geri git. Gel. Yukarı çık. Aşağı in. Yukarı çık. Aşağı in. Ay. Şu anda çok küp toplanıyor ortada. Yani trafik oluyor gördüğünüz gibi. Tekrardan in. Tekrardan paranı al. Tekrardan çık. Tekrardan in. Tekrardan inmiyoruz. Dropper koy. Paran yetmesin. Aşağı in. Atlıyorum artık. Yani merdiven kullanmayacağım artık. <laughs> Atlayacağım. Atlamak bence daha kısa. Bence değil. Evet, bence daha kısa yol, bence değil. Evet.
Az önce aynı fikirdeyken bir anda fikrim değişti. Saat 10'da değil mi? Atla. Atla. Al paranı. Koş koş koş. Çık çık çık. Tırman tırman tırman. Hah. Şunu al. Geri git. Hop. Dropper gibi. Hop. Şunu al. Hop. Yukarı çık. Hop. Hop seni al. 60.000 olmasını bekleyeceğim şimdi. Hadi. Tamam. Tamam. Heh, tamam aldım. Heh. Sen beni olmasaydı rahat edemeyecektim. Ay. Ay aldım. <laughs> Tekrardan. Oo, param tam yetiyor. Hı. Tam yetiyor evet, hadi. Heh. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Katır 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 katır. Oo, bayağı bir para birikmiş. Alalım. Geri çıkalım. Merdivenden ineceğim. Aynı parayı tekrardan alacağım. Bakın. Hop şöyle. Merdivenden inince şu anda var ya, burası çok trafik yani resmen. Trafik trafik. Şu anda trafik oldu orası, görüyorsunuz zaten. Bir anda bütün dropperlar şey yaptığı için. Bu arada evet, duvarları en son kuracağım. Aa dur bir saniye bekleyelim. Şey. Tamam. Koş. Koş koş. Atla. Sen gel. Sen çık. Sen tekrardan gel. Sen al. Aşağı in. Ah. Şu anda trafik oldu resmen. Olmuyor trafik ya.
Hop. Trafik oldu az önce ama. Yani trafik oldu demek yani yok olmadılar. Tamam şimdi. Tamam. Şimdi duvarları alma zamanı. Yani hiç para vermeyen bir şey alma zamanı. Hop. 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 Bunu niye alıyoruz? Çok pahalı. He tamam, 3. katmış. Bu yüzden pahalı olabilir. Bu yüzden bunda sıkıntı yok. Pahalı olabilir. 4. kat mı var? Ha önce 30 bir saniye para biriksin. İkisini de alacağım çünkü. Seni alalım bir. Seni de alalım. Ya yalnız şey kötü olmuş arkadaşlar. Yani yerler bug'a girmesi tamam, bu kötü değil. Ama şey kötü mesela. Yani sadece para alma yeri en altta olması. Dropper'lara yani dropper şeylerine kafa atıyoruz. Bir de bu kadar merdiven çıkıyoruz. Küçücük merdiven. Pıtı pıtı pıtı. Merdiven de pıtı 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 diye mi yürür ya? Aa, farklı. Çok farklı. <coughs> Sayın boğazıma. Ah. Tükürüğüm boğazıma kaçtı. <coughs> Tamam. Gözüm yaşardı ya. Az önce ya diye ses mi çıktı değil mi? Ya a a a diye çıksa. O yani dördüncü katta trafik olmalı artık. Yani gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar trafik oluyor bile. Trafik dediğimde anda hepsi düşüyor ya. Üst üste. Yandakiler de geliyor. Onların sıkışmasına trafik diyor. Zaten az önce de oldu.
1 milyon param olacak birazdan. Ha şimdi parayı muhtemelen ikiye katlıyoruz. O yüzden bu sefer dropper'a kasmak yerine şaka yaptım. Tabii ki de dropper'ı alacağım. Yani ikiye katlasın, 5'e katlasın, 100'e katlasın, ben dropper'ı. Seni ama şimdi seni alacağım, evet. Şu anda bence 1 milyon TL'miz olmuştur ama biz harcamışızdır. Yani öyle. Harcanan para 1 milyondur yani. Ve şu anda olan da. Şu anda olan ve harcanan paranın toplamı 1 milyondur bence. Tamam. Şu anda gördüğünüz gibi yani bu ne arkadaşlar? İstanbul trafiği. <laughs> İstanbul trafiği böyle mi? <laughs> İstanbul trafiği ne? Evet arkadaşlar. Yani bu kadar. Arkadaşlar 30 dakika yaparsam ya da bir saat yaparsam canlı yayın yapayım daha iyi olur diyeceğim. O yüzden burada videomuzun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ne kadar bitiremesem de yarınki ya da bir videomda bitiririm. Bugün de çekebilirim videoyu. Bay bay.